Thoth, Antik Mısır'ın en gizemli ve en çok saygı gören tanrılarından biridir. Onun adı genellikle bilgelik, yazı, hesap ve zamanı temsil eden bir figür olarak anılır. Antik Mısırlılar, Thoth'u sadece bir tanrı olarak değil, aynı zamanda evrensel düzenin koruyucusu ve insanlığın bilgeliğe açılan kapısının bekçisi olarak görmüşlerdir. Sıklıkla ibis kuşu başıyla tasvir edilen Thoth, bazen de bir babun formunda karşımıza çıkar. Her iki hayvan da eski Mısır'da bilgeliğin, sezginin ve ruhsal derinliğin simgesi olarak kabul edilmiştir. Thoth'un mitolojideki en önemli rollerinden biri, ölüler diyarında ruhları yargılayan ve adaletin terazisini tutan figür olmasıdır. Ona atfedilen hikayelerde, ölen kişinin kalbi, adaletin terazisinde tanrılar tarafından tartılırken, Thoth bu süreci kaydeden ve dengeyi sağlayan bilgelerden biri olarak görünür. Böylece Thoth sadece bilginin değil, aynı zamanda evrensel düzenin ve ahlaki dengenin sembolü haline gelir. Thoth'un bilgeliği sadece Mısır'a özgü kalmamıştır. Onun figürü Yunan mitolojisinde Hermes ve Roma mitolojisinde Merkurius gibi bilgelik ve iletişim tanrılarıyla paralellik gösterir. Bazı araştırmacılar Odin gibi İskandinav tanrılarıyla da benzerlikler kurar. Çünkü Odin de bilgiyi arayan, sırları açığa çıkaran ve insanlara rehberlik eden bir figür olarak bilinir. Bu yönüyle Thoth, mitolojiler arası bir köprü kurar ve farklı uygarlıkların bilgeliğe ve yazıya verdikleri önemi ortaya koyar. Thoth'un en bilinen eserleri arasında Zümrüt Tabletler öne çıkar. Ancak onun tanrı kimliği yalnızca yazılı bilgiyi aktarmakla sınırlı değildir. Thoth aynı zamanda matematik, astronomi, tıp ve büyü gibi alanlarda da rehber olarak görülmüştür. Mısırlılar, onun sayesinde insanın hem maddi hem de ruhsal dünyadaki yolculuğunu anlamlandırabileceğine inanmışlardır. Bu yüzden Thoth, Antik Mısır toplumunda bilginin hem koruyucusu hem de öğretmeni olarak kutsal bir konumda tutulmuştur. Thoth'un simgesel anlatımı, onun evrensel bir bilgelik arayışı içinde olduğunu gösterir. İbis başı, sezgiyi ve ruhsal farkındalığı temsil ederken, kalem ve papirüs gibi semboller yazının ve bilginin gücünü simgeler. Thoth'un varlığı, Antik Mısır halkına bilginin kutsallığını, öğrenmenin ve düşünmenin önemini hatırlatır. Aynı zamanda onun mitolojideki rolü, bugünkü modern ezoterik öğretiler ve spiritüel felsefelerde de yankı bulur. Sonuç olarak, Thoth yalnızca bir tanrı değil, bilgeliğin somutlaşmış hali, yazının ve insan bilincinin rehberi olarak karşımıza çıkar.
Onun mitolojik kimliği, zümrüt tabletler gibi esrarengiz öğelerle birleştiğinde, insanlık tarihinin en derin bilgelik arayışlarından birini temsil eder. Thoth'un evrensel mesajı, bilginin sadece öğrenmek için değil, aynı zamanda ruhsal ve ahlaki dengeyi sağlamak için de gerekli olduğunu hatırlatır. Bu yüzden Thoth, tarihin en etkileyici ve etkisi günümüze kadar ulaşan bilgelik figürlerinden biri olarak kabul edilir. Zümrüt tabletler, Thoth'a atfedilen en gizemli ve etkileyici eserler olarak kabul edilir. Bu tabletler, sadece Antik Mısır'ın değil, insanlık tarihinin de en çok merak edilen ezoterik belgelerinden biridir. Zümrüt tabletler, adını parlak yeşil bir taş olan zümrütten alır ve üzerlerinde yazılı olan metinlerin evrenin sırlarını, madde ile ruh arasındaki bağlantıyı ve insan bilincinin derinliklerini ortaya koyduğu düşünülür. Thoth'un bilgeliğinin somutlaşmış hali olarak görülen bu tabletler aynı zamanda simgesel bir dil içerir. Kelimeler ve semboller, evrensel yasaların, enerjinin ve ruhsal bilincin birer haritası niteliğindedir. Tabletlerdeki yazıtlar, insanlık tarihinin erken dönemlerinde bile bilgeliğin sadece günlük yaşam için değil, aynı zamanda ruhsal yükseliş için gerekli olduğuna dair bir anlayışı yansıtır. Zümrüt tabletler, okuyan veya anlayan kişinin evrensel düzeni kavramasını, yaşamın doğasını ve kozmik yasaları anlamasını sağlamayı amaçlar. Bu bağlamda tabletler, sadece dini veya mitolojik bir metin değil, aynı zamanda bir rehber, bir öğretici olarak görülür. Tarihi kaynaklar ve ezoterik yorumlar, zümrüt tabletlerin içerdiği bilgilerin, Hermes Trismegistus olarak bilinen Yunan-Roma dönemi bilgesine de ilham verdiğini öne sürer. Hermes Trismegistus'un yazıları, Thoth'un öğretilerinin farklı kültürlerde yeniden yorumlanmış bir yansıması olarak kabul edilir. Bu durum, zümrüt tabletlerin sadece Mısır sınırlarıyla sınırlı kalmadığını, farklı uygarlıkların bilgelik arayışını etkilediğini gösterir. Tabletlerdeki metinler, doğrudan bilgi aktarmaktan çok, semboller ve metaforlar aracılığıyla evrenin işleyişini anlatır. Üst dünya, alt dünyayı yansıtır gibi ifadeler, makrokozmos ile mikrokozmos arasındaki ilişkiye dikkat çeker. Bu, zümrüt tabletlerin mistik ve bilimsel bir derinliğe sahip olduğunu, hem spiritüel hem de felsefi bir rehberlik sunduğunu gösterir. Aynı zamanda tabletler, dönemin bilimsel anlayışıyla da paralellik kurar. Astronomi, matematik ve simya gibi alanlarda Thoth'un bilgeliğiyle bağlantılı ipuçları barındırır. Zümrüt tabletlerin bir diğer önemi de, evrensel bilginin yalnızca seçkin bir grup tarafından değil, insanlığın tümüne açık olduğu mesajını vermesidir. Thoth'un bu metinlerdeki amacı, insanın kendi içsel potansiyelini keşfetmesini sağlamak ve ruhsal uyanışı tetiklemektir.
Bu yönüyle Zümrüt Tabletler sadece tarihi bir belge değil, zaman ve mekanın ötesine geçen bir bilgelik kaynağıdır. Sonuç olarak Zümrüt Tabletler, Thoth'un bilgeliğinin ve insanlık tarihine bıraktığı en somut miraslardan biri olarak karşımıza çıkar. Simgesel dili, kozmik perspektifi ve evrensel mesajlarıyla tabletler, yalnızca Antik Mısır'ın değil, tüm insanlığın bilgelik yolculuğuna ışık tutar. Bu gizemli metinler, Thoth'un bilgiye ve evrensel düzene olan derin bağlılığını günümüze kadar taşımaya devam eder. Zümrüt tabletlerin ve Thoth'un öğretilerinin merkezinde, evrenin derin sırları ve kozmik düzenin işleyişi yatar. Thoth'un bilgeliği sadece insan yaşamına değil, evrenin tamamına uygulanabilecek prensipleri kapsar. Tabletlerde sıkça tekrar edilen bir tema, üst dünya alt dünyayı yansıtır ifadesidir. Bu, makrokozmos ve mikrokozmos arasındaki eşsiz bağlantıyı ortaya koyar. Yani evrenin büyük düzeni ile insanın içsel dünyası arasında paralellikler vardır. Bu anlayış hem Mısır'da hem de sonraki medeniyetlerde ruhsal ve felsefi sistemlerin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Kozmik düzen kavramı, Thoth'un bakış açısında sadece fiziksel evrenin düzeni değildir. Aynı zamanda zaman, enerji ve ruhsal bilinç düzeylerini de kapsar. Zümrüt tabletler, enerjinin farklı biçimlerini, elementlerin etkileşimlerini ve bilinç ile madde arasındaki ince dengeyi sembollerle anlatır. Bu metinlerdeki bilgiler, zamanının çok ötesinde bir anlayışı yansıtır. Çünkü evrenin işleyişi sadece gözle görünen maddi dünyayla sınırlı değildir. Aynı zamanda ruhsal ve metafizik boyutlarla da doğrudan bağlantılıdır. Thoth'un öğretilerinde bir diğer önemli tema, her şeyin bir neden-sonuç ilişkisi içinde olduğu ve evrensel yasaların evrensel adaletin temeli olduğudur. Bu düzen, sadece fiziksel yasalar değil, aynı zamanda ahlaki ve etik prensipleri de içerir. İnsanlar, evrensel düzeni anlayarak kendi yaşamlarını kozmik yasalarla uyumlu hale getirebilir. Bu nedenle Zümrüt Tabletler sadece bir felsefi metin değil, aynı zamanda bir yaşam rehberi olarak da yorumlanır. Antik Mısır düşüncesinde evrensel düzen, güneşin hareketlerinden yıldızların konumuna kadar gözlemlenebilen astronomik düzenlerle de desteklenir. Thoth, bu bilgileri kullanarak zamanı ölçer, takvimleri belirler ve insanların yaşamını kozmik ritimlerle uyumlu hale getirmeye çalışır. Böylece kozmik düzen hem fiziksel hem de spiritüel yaşamın bir çerçevesi olur. Zümrüt tabletlerdeki öğretiler yalnızca Mısır sınırlarıyla kalmaz. Hermes Trismegistus ve diğer ezoterik geleneklerde de benzer kavramlar görülür. Evrenin bir bütün olarak işlediği, her şeyin birbirine bağlı olduğu ve insanın bu bütünün bir parçası olduğu vurgulanır. Bu, Thoth'un bilgelik anlayışının evrenselliğini ve kültürler arası etkisini gösterir.
Sonuç olarak, evrenin sırları ve kozmik düzen. Zümrüt tabletlerin en dikkat çekici yönlerinden biri, dini ve mitolojik temalarla olan güçlü bağlantısıdır. Tabletlerdeki öğretiler, sadece Antik Mısır'ın kozmik ve ezoterik anlayışını yansıtmakla kalmaz, aynı zamanda insanlık tarihindeki birçok kutsal figür ve gelenekle paralellik gösterir. Thoth'un bilgeliği, evrensel yasaların açıklanmasıyla sınırlı değildir. Bu bilgiler, insanın ruhsal yolculuğunu, ahlaki sorumluluklarını ve ilahi düzene uyumunu da kapsar. Bu noktada, Zümrüt tabletlerin içerdiği temel mesaj, birçok dini metin ve figür ile çarpıcı benzerlikler taşır. Örneğin, İbrahimi geleneklerde Hanok ve İdris figürleri, insanlığa bilgeliği aktaran, yazı ve ilahi sırları öğreten peygamberler olarak görülür. Hanok'un Tanrı ile yürüyen kişi olarak tanımlanması, İdris'in yazı ve matematikle ilişkili olarak bilgelik kazandığı anlatıları, Thoth'un rolüyle paralellik gösterir. Zümrüt tabletlerin öğretilerinde de insanın evrensel düzeni anlaması, ruhsal bilgeliğe ulaşması ve doğa ile uyum içinde yaşaması vurgulanır. Bu, Thoth'un kozmik yasaları insanlara aktarmasıyla, Hanok ve İdris'in Tanrı'dan aldıkları bilgileri insanlığa aktarmaları arasında doğrudan bir bağ kurar. Ayrıca, zümrüt tabletlerde yer alan üst dünya, alt dünyayı yansıtır gibi ifadeler, farklı dinlerde ve mistik öğretilerde de görülür. Bu kavram, hem Yahudi kabalasında hem de Hristiyan mistisizminde mikrokozmos-makrokozmos ilişkisi olarak karşımıza çıkar. İnsan, iç dünyasında evrensel düzenin yansımalarını görerek ruhsal uyanışa ulaşabilir. Thoth'un bu perspektifi, dini figürlerin öğretilerinde sıkça rastlanan Tanrı'nın sırlarını anlamak ve insanlığa rehberlik etmek temasıyla örtüşür. Farklı kültürlerde de benzer öğretiler bulunur. Mezopotamya mitolojisinde Enki, bilgeliğin, yazının ve büyünün tanrısıdır ve insanlara bilgi verir. Thoth ile Enki arasındaki benzerlik sadece işlev değil, aynı zamanda bilgi ve kozmik düzenin öğretilmesi açısından da dikkat çeker. Benzer şekilde Hint mitolojisinde Ganesha, bilgeliğin ve yazının koruyucusu olarak kabul edilir. Onun da amacı insanlara bilgelik yolunu göstermek ve kaosu dengelemektir. Bu örnekler, zümrüt tabletlerdeki öğretilerin evrensel bir niteliğe sahip olduğunu gösterir. Zümrüt tabletlerin dini yönü yalnızca figürlerle sınırlı değildir. Tabletlerdeki metaforlar, ritüeller ve semboller de farklı inanç sistemlerinde yankı bulur.
Simya geleneği, Hristiyan mistisizmi ve İslami ezoterik yorumlarda madde ve ruhun, enerji ve bilinç arasındaki dengeyi açıklayan ifadeler, Thoth'un öğretilerinin farklı biçimlerde tekrarlandığını gösterir. Bu bağlamda zümrüt tabletler hem bireysel ruhsal gelişim hem de toplumların dini ve etik anlayışı için bir köprü oluşturur. Sonuç olarak, zümrüt tabletlerin dini temaları, insanlığın kutsal bilgiye olan arayışını ve bilgelik figürlerinin ortak misyonunu ortaya koyar. Thoth, Hanok, İdris, Enki ve diğer mitolojik figürler, farklı coğrafyalarda ve kültürlerde bile benzer bir bilgi ve rehberlik rolü üstlenmiştir. Tabletler, sadece eski Mısır'ın bir mirası değil, tüm insanlık tarihinin bilgelik ve ruhsal uyum arayışını simgeler. Evrensel mesaj açıktır. Bilgi, yalnızca öğrenmek için değil, aynı zamanda ruhsal ve ahlaki düzeni sağlamak, insanı evrenle uyumlu hale getirmek için de gereklidir. Bu yönüyle zümrüt tabletler, dini temalarla mitolojik figürlerin kesişim noktasında duran eşsiz bir rehberdir. Zümrüt tabletler ve Thoth'un bilgeliği sadece Antik Mısır'da kalmamış, yüzyıllar boyunca farklı düşünürler ve bilim insanları tarafından incelenmiş ve yorumlanmıştır. Bu bağlamda Isaac Newton'un da zümrüt tabletlere özel ilgisi dikkat çeker. Newton sadece modern fiziğin kurucularından biri değil, aynı zamanda simya ve ezoterik metinlerle derinlemesine ilgilenmiş bir bilim insanıdır. Onun el yazmalarında, zümrüt tabletlerden ilham alarak simya ve evrenin sırlarını anlamaya çalıştığı belgeler bulunur. Newton, evrenin düzenini anlamak için matematik ve bilimsel yöntemleri kullanırken, aynı zamanda Thoth'un kozmik düzen ve bilgelik anlayışından da etkilenmiştir. Bu, bilginin ve evrensel düzenin sadece mistik bir öğreti değil, aynı zamanda bilimsel araştırmanın da temeli olabileceğini gösterir. Zümrüt tabletlerin modern çağdaki etkisi sadece Newton ile sınırlı kalmamıştır. Ezoterik ve spiritüel tabletlerdeki makrokozmos, mikrokozmosu yansıtır gibi ifadeler, modern spiritüel akımlar tarafından insan bilinci ve evren arasındaki bağlantıyı açıklamak için sıkça referans alınır. Bu sayede Thoth'un mesajı binlerce yıl sonra bile güncelliğini korur. İnsanlığa hem bilgi hem de ruhsal farkındalık yolunda rehberlik etmeye devam eder. Zümrüt tabletlerin evrensel mesajı açıktır. Bilgi sadece akademik veya bilimsel bir kavrayış için değil, aynı zamanda ruhsal ve ahlaki gelişim için de gereklidir.
Thoth'un öğretileri, insanı evrenin bir parçası olarak görmeye, doğayla ve kozmik düzenle uyum içinde yaşamaya davet eder. Bu öğreti, Hanok, İdris ve diğer bilgelik figürlerinin mesajlarıyla da birleşerek, insanlık tarihindeki bilgelik arayışının sürekliliğini ortaya koyar. Sonuç olarak, Thoth ve Zümrüt tabletler, hem antik mitolojinin hem de modern bilimin ve ezoterik düşüncenin kesişim noktasında duran eşsiz bir mirastır. Isaac Newton'un ilgisi, bize bu bilgeliğin çağlar boyunca nasıl değerli kaldığını ve farklı alanlarda nasıl yankı bulduğunu gösterir. Thoth'un mesajı, binlerce yıl sonra bile insanlığa rehberlik etmeye devam eder. Bilgeliğe ulaşmak, evrensel düzeni anlamak ve ruhsal yolculuğu tamamlamak, insanın en derin arayışıdır. Zümrüt tabletler, bu arayışın ışığı olarak geçmişten günümüze uzanan bir köprü kurar ve insanlığın bilgelik yolculuğunu aydınlatır.